Mert demiş ki adamsın abla demiş. Aynen adamım. Veririm cevabını vallahi. Kimse beni eleştiremez. Ben eleştiriye gelemem. Siz kendinize bakın. Kıvanç vurur. Ben senin gibi kadını unutacak adam mıyım? Bak hele bana. Kıva- Kıvanç kim o? Kıvanç vurur. Kimsin sen be? Beni nereden tanıyorsun? Zıkkımında. Evet şekerler. Ne demiş bu Kıvanç Bey?
Ya bırak abla.
Sus be. Ben senin gibi kadını unutacak adam mıyım be? Hele demiş. Bak hele demiş. Aa, ekran niye öyle oldu? Yeşil oldu ayol. Aa, yanlışlıkla ekrana bir şey yaptım. Kız ekranı ne yaptım ben?
Ekranı yeşilleştirdi.
Aa, ekranı elledim. Önemli olan konu. Ne oldu kız buna?
Senin gibi kadın.
Ene neyse. Neyse böyle de güzel oldu kız. <laughs> Yeşil ekran, yeşil ekran. Hani yeşil ekran niye neye derlerdi yeşil ekran diye Gül. Ama o kadın ama o kadını göster. O kadın gör burada gözükmüyor. O kadını gösteremem. O namahrem. Ben Ülker ablanın kızıyım. Yıldız abla Fatoş. Aa Fatma. Aa Fatoş sen misin Fatoş? Ana kız ben Fatoş benim yanımda çalışıyor dükkanda.
Ha.
He. Ne haber kız? Ay Fatoş. Ne yapıyorsun bacım? Sen de yaşlandın mı kızım? Kaç çocuğun var? Ay ekrana bir şey oldu. Ben Ordu'dayım Fatoş. Ben artık köye yerleştim.
Yaşlansın.
Köyde oturuyorum. Vallahi Sevda'dan da hiç haber almıyorum. Sevda da gitti şeye. O da buradayken görüşüyorduk. Bodrum'a gitti. Onu altı aydan altı aya bir görüşüyoruz onunla da. Ay Fatoş ya. Ne yapıyorsun? Nerede oturuyorsun? Maşallah hiç yetmiş göstermiyorsun demiş birisi. Yok Aylin'cim yetmiş değilim. Şaka yaptım, şaka yaptım. altmış dört yaşındayım. Mert diye biri aramış. Adamsın abla demiş. Kıvanç, bak Kıvanç ben senin gibi kadını unutacak adam mıyım? Bak hele demiş yine. Ne oluyor lan sana?
Aynı şeyleri okuyorsun.
Yok be. Bak yine de demiş. Ben seni bir kere tanıdım. Daha ömür boyu unutmam. Allah Allah. Kıvanç kaç yaşındasın? Bana göre misin? Değil misin? Bilmiyorum. Bir bakayım söyle yaşını. Aa, Karadeniz kızı Aydın. Ne yapıyorsun bacım? Has bacım ne diyorsun? Nasılsın? Müzeyyen. Ay sen benim can, ben canlı açmıyorum Müzeyyen. Böyle, böyle bir yeşillik olsun diye açtım. Ekranda yeşil yaptım. Hani yeşillik olsun yeşillik olsun derler ya. Yeşil ekrandan size bakıyorum. Tesadüf ya.
Nasıl yani? Orada yeşilliğe mi bakıyorlar?
Yok be, tesadüf böyle oldu. Bir ayara girdim herhalde yanlışlıkla. Ayar da beni böyle daha bir şey yaptı, kamufle etti. Görüntümü değiştirdi.
Hı.
İşte öyle çok sıcak ya.
Gece boş.
Aylin neresin? Çok şekersin abla demiş. Şekerimdir vallahi, ağzımdan hep bal damlıyor arkadaşım. Ben İstanbul'da kaldım otuz yedi otuz sekiz sene arkadaşlar. dört beş senedir de Ordu'da yaşıyorum. Erdem çok güzelsin abla demiş. Mersi canım benim. Ben hep güzelimdir canım. <laughs> Şaka şaka. Ee, güzel ablam demiş. Teşekkür ederim Erdem. Ee, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Like atarsanız. Güzel ablam demiş. Erdem neredesin? Kaç yaşındasın? Kendini tanı, tanışalım bakalım. Ekran nasıl gözüküyor arkadaşlar? on bir, şarjım da on bir kalmış ha. Yarım saat konuşsak, sohbet etsek yeter arkadaşlar. Ben çok sıkılıyorum fazla uzun sohbetlerden. Kalabalığa gelemiyorum. Sıkıntıya gelemiyorum. Bak hemen şimdi buradan kalkar yer değiştiririm. Abone oldun mu Aylin? Aa, Aylin başımızda yerim var. Biz kanalı olmayan arkadaşlara daha çok değer veriyoruz arkadaşlar. Tabii öbürleri de değerlimiz de. Bize gelen kanal olan sahiplere biz de gitmek zorundayız. İadeyi ziyaret yapmak zorundayız. Ama sizin bizden alacağınız oluyor. Bizi ziyaret ediyoruz ama biz size bir şey yapamıyoruz. Ben İbrahim abla yanlış yazmışım. İbrahim kimsin? Hangi İbrahim'sin bakayım? Tanıyayım, tanıyayım mı ben seni? Bak sizinle Ordu şivesi konuşabilirim. Bilirim bak. Arkadaşlar şimdi size bir Ordu şivesi konuş, konuşalım. Tanıyayım mı ben seni? Sen kimlerdensin? <laughs> Kimin oğlusun? Kaç yaşındasın? Okur yazar mısın? Şaka yapıyorum ya vallahi, biraz geyik yapalım, muhabbet yapalım da. Bu ekran niye böyle oldu anladım. Buğra merhaba selam demiş. Selam Buğra. Ay bu niye böyle oldu kız? Aa. Tövbe tövbe. Ay yeşil ekran diyor. Bitti. Yeşil ekran, ben sana yeşil yapmadım ekran. Sohbet bitti. Toplu, topluluk dedim. Başça mesajlar. Allah Allah.